Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. yirmi bir Aralık Pazar günü Adana'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman Pisti görüntülerine günün birinci koşusuyla start veriyoruz. bir numaralı Akareda altı yüz kırk dört nokta yedi dört yüz otuz net oldu. Mehmet Tibet Murtoğlu idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Özrüba Şanlıurfa'da bir kenter gerçekleştirdi. dört numaralı Ay Sarısı dört yüz metrelik sprinti yirmi yedi nokta altı oldu. Ali Emre Tülek idaresindeydi. beş numaralı Hertel'den geride izliyoruz. Çetin Reis önde içte, Aşkartay dışta izlediğimiz isim. Mustafa Naldöğen idaresinde altı yüz kırk üç nokta üç dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. altı numaralı Almaz Mücahit Bayır idaresinde sekiz yüz elli beş nokta iki dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. yedi numaralı Hazal Kızım Tamer Bali idaresinde altı yüz kırk üç nokta bir dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. İkinci koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Yosun Kaya. sekiz yüzü bir sıfır iki net dört yüz otuz bir buçuk oldu. İbrahim Kaya idaresindeydi. iki numaralı Ferhat Mehmet Nuri Sunkar idaresinde altı yüz kırk iki nokta yedi dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. üç numaralı Baba Muşlu sekiz yüz elli sekiz dört yüz otuz net oldu. Mehmet Kıyak idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Cımbız Kalesi altı yüz kırk üç nokta yedi dört yüz yirmi dokuz net oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresinde bu işini tamamladı.
beş numaralı Kara Tahir. Şanlıurfa'da iç pistte sekiz yüzü bir çift sıfır nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. Necmi Altın idaresindeydi. yedi numaralı Ege'nin İncisi. altı yüz kırk yedi buçuk, dört yüz otuz bir net oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresinde bu işini gerçekleştirdi. sekiz numaralı Uzun Yaz. Mehmet Taha Coşkun idaresinde altı yüz kırk iki nokta altı, dört yüz yirmi sekiz net oldu. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Koç abi ekranlarda. Bini bir on iki nokta üç, dört yüz yirmi dokuz net oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresindeydi. iki numaralı Demir Döven Kızı. İç pistte gerçekleştirdiği dört yüz metrelik sprinti otuz buçuk oldu. Burak İlvan idaresindeydi. üç numaralı Özer Naz. Arkada izliyoruz. My Blue Heaven önde izlediğimiz isim. Mehmet Taha Coşkun idaresinde sekiz yüz elli yedi net, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. altı numaralı Atlı Queen sekiz yüz elli yedi nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Mehmet Nuri Sunkar idaresindeydi. Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Mia Star ekranlarda. altı yüz kırk nokta iki, dört yüz yirmi yedi net oldu. Veysel Tekin idaresinde bu işini tamamladı. iki numaralı Oasis Dancer. Mustafa Naldöğen idaresinde altı yüz otuz dokuz net, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Big Fortuna sekiz yüz elli iki net, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. Ahmet Özyiğit idaresindeydi. beş numaralı Stargate sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. Berat Aysen idaresinde bu işini tamamladı.
altı numaralı My Blue Heaven önde izliyoruz. Özernaz arkada izlediğimiz isim. Halil İbrahim Yıldırım idaresinde altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı Principessa Nilo önde izliyoruz. Aspendip arkada izlediğimiz isim. Erhan Demir idaresinde sekiz yüz elli iki nokta dört dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. dokuz numaralı Smart Ela altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüz yirmi beş net oldu. Mehmet Aydın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on numaralı Kraliçe Nereç İçte izliyoruz. Prenses Belbus dışta izlediğimiz isim. Mehmet Tibet Murtoğlu idaresinde altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. Görüntülerimize beşinci koşuyla devam ediyoruz. bir numaralı Hüseyin Han dışta izliyoruz. Olgun Vedat içte izlediğimiz isim. Mehmet Çelik idaresinde altı yüz kırk iki buçuk dört yüzü yirmi sekiz net oldu. üç numaralı Es Sancar Şanlıurfa'da iç pistte bini bir on yedi buçuk dört yüz otuz bir nokta altı oldu. Halil İbrahim Hakkı idaresindeydi. dört numaralı Suruşlu Memo Şanlıurfa'da sekiz yüzü bir sıfır dört net dört yüz otuz iki nokta üç oldu. Neşet Doğan idaresindeydi. beş numaralı İsmet abi altı yüz kırk iki dört yüz yirmi sekiz net oldu. Burak İlvan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. altı numaralı Kasırga Bey dört yüz metrelik sprinti yirmi dokuz buçuk oldu. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bu sprintini gerçekleştirdi. yedi numaralı Serda Yudan Alican Binizetoğlu idaresinde izliyoruz. altı yüz kırk iki nokta yedi dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. sekiz numaralı Yetim Amca Şanlıurfa'daki dört yüz metrelik sprinti otuz iki nokta sekiz oldu. Neşet Doğan idaresinde bu işini tamamladı. dokuz numaralı Soft Aprantis idaresinde altı yüz kırk beş nokta sekiz dört yüzü otuz net oldu.
Altıncı koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Rainbow Storm ekranlarda. sekiz yüz elli üç net dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. Mehmet Aygün idaresindeydi. iki numaralı Orange Army sekiz yüz kırk dokuz nokta iki dört yüz yirmi dört nokta dokuz oldu. Burhan Kılınç idaresinde bu işini gerçekleştirdi. üç numaralı Kantaç Şanlıurfa'da Halil İbrahim Hakkı idaresinde bini bir on dört nokta sekiz dört yüz otuz bir net oldu. dört numaralı Görkem Kaptan altı yüz otuz yedi buçuk dört yüz yirmi beş net oldu. Zeki Özyiğit idaresinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Pehlivan iç pistte sekiz yüz elli üç nokta yedi dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. Ahmet Dost idaresinde bu işini tamamladı. altı numaralı Hollow Man Şanlıurfa'da sekiz yüz elli beş nokta dört dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Night of the Road altı yüz otuz sekiz nokta üç dört yüz yirmi beş buçuk oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresindeydi. sekiz numaralı Hefe'de Hefes Şanlıurfa'da sekiz yüz elli dört nokta yedi dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. iki numaralı Elita ekranlarda. Şanlıurfa'da iç pistte altı yüz kırk altı buçuk dört yüz otuz bir nokta sekiz oldu. Hasan Altundağ idaresindeydi. Görüntülerimize sekizinci koşuyla devam ediyoruz. üç numaralı Harput Muhafızı. Dışta izliyoruz. Kılıç İbo içte izlediğimiz isim. Hüseyin Tekin idaresinde altı yüz kırk iki nokta iki dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. dört numaralı Kenan Hoca. dört yüz metrelik sprinti yirmi dokuz net oldu. Servet Ceylan idaresindeydi.
sekiz numaralı Nur Kader Süleyman Aybirdi idaresinde sekiz yüz elli yedi nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. Son koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Gizli Kahraman ekranlarda altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. Mehmet Ali Akgöbek idaresinde bu işini tamamladı. iki numaralı Blue Phantom önde izliyoruz. Rockin' Tizway arkada izlediğimiz isim. Mehmet Salih Çelik idaresinde bini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. iki numaralı Double Word dört yüz metrelik sprinti yirmi beş nokta yedi oldu. Fırat Altın idaresinde bu sprintini gerçekleştirdi. dört numaralı Larry Legend altı yüz otuz yedi net dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. Mehmet Çelik idaresindeydi. altı numaralı Son of the Göksu altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüz yirmi dört buçuk oldu. Fesih Çetinbaş idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Golden Rain dört yüz metrelik sprinti yirmi beş nokta sekiz oldu. Erdal Baysal idaresindeydi. sekiz numaralı Legendary Warrior iç pistte altı yüz kırk bir nokta iki dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. İsmail Katı idaresinde bu işini tamamladı. dokuz numaralı Frankie Çaça altı yüz otuz dokuz nokta dokuz dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. Cem Koçak idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on numaralı Lupelius sekiz yüz elli bir nokta dört dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. Tuncay Bulama idaresinde bu işini tamamladı. on bir numaralı Roxy Baran. İçte izliyoruz. Line Gold dışta izlediğimiz isim. Erkan Tunç idaresinde altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. yirmi bir Aralık Pazar günü Adana'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi pazarlar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.